Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Galatasaray Beşiktaş maçının bitmesinin ardından Fenerbahçe'deki gündemi sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki bu maçın sonucu Fenerbahçe'yi de ilgilendiriyordu. Karşılaşmayı Galatasaray iki sıfır kazanınca artık Galatasaray puan farkını rakipleri önünde açmaya başladı ki önümüzde çok daha fazla maç sayısı var. Ancak yavaş yavaş böyle kopmalar olursa gerçekten de Galatasaray e, önemli avantajlar elde edecek. Tabii ki Fenerbahçe'nin bu maçtan beklentisi iki takımın da puan kaybetmesiydi. Onun dışında e, en azından hani Galatasaray'ın puan kaybetmesi belki de Fenerbahçe için daha uygun sonuç gibi görünüyordu ama Galatasaray çıktı ve kazandı. Şimdi önümüzde dediğim gibi daha henüz onuncu haftadayız. Çok sayıda hafta var. Böyle baktığımızda yani genelde şöyle bir duygu oluştu. Ya bu Galatasaray şampiyon oluyor galiba. Öyle söylememek lazım. Daha çok şey değişebilecek ortamlar olduğunu vurgulayalım. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim. Şöyle kısaca bir haberleri toparlamaya başlayalım. Neler var elimizde haber olarak? E, Livakovic Hırvat milli takımına tekrar çağrıldı. İskoçya ve Portekiz maçlarında oynamak üzere diyelim. Böyle bir bilgi sizlerle paylaşalım. Osayi e, bilmecesi devam ediyor. E, Mourinho, yani bilmece derken şu manada, e, Mourinho önce onu övdü, sonra da bireysel oyunu nedeniyle eleştirdi. Bence aynı kanaatteyim. Birkaç pozisyonda topu kaleye vurmak, hele bir tanesinde İsmail'e pas vermek yerine kaleye vurması da e, bir anlamda sıkıntılı bir süreç ama Osayi Samuel'in Fenerbahçe oyununda çok özel bir yeri olduğunu da vurgulamamız gerekiyor. E, bu arada Oğuz Aydın'a bir doğum günü sürprizi yaptı e, Mourinho, onu da söyleyelim. E, yedi maç sonra Oğuz Aydın oynadı. Keza aynı şekilde beş maç sonra da Cenk Tosun formayı giydi. E, Cenk Tosun'la ilgili bilgiyi zaten hepinizin bildiği gibi Manchester United maçı sonrası vermişti e, Mourinho. Dedi ki E, çok üzülüyorum, süre vermek istiyorum demişti. Ona bir süre vermiş oldu, öyle söyleyebiliriz. Şimdi e, şöyle söyleyelim, Mourinho biraz da şaşırttı herkesi Bodrum maçında e, ve genel anlamda da Manchester maçı da böyle oldu. E, mesela Bodrum maçında iki altı numarayla oynadı. İsmail e, ve Amrabat'la oynadı. İki de santraforla oynadı. Bu onun çok futbol e, yaşamında ya da daha doğrusu teknik adamlık yaşamında çok rastladığımız bir durum değil. Çok rastlamadık. İki santrafor elindeki En-Nesyri'yi ve Edin Dzeko'yu birlikte oynatarak iki santrafor. Onun dışında ilginç bir yapı daha e, gördük. Yani bu maçta onu da söyleyelim, yorumumuzu değerlendirelim. İrfan Can'ı ve Maximin'i zaman zaman içeriye atarak arkadan Filip Kostic ve Osayi Samuel'in bindirmelerine e, bir e, kanal açtı e, ve bu da etkili oldu rakip üzerinde. Onu da söylememiz gerekiyor ki e, bu manada Osayi Samuel deyince bence Fenerbahçe'nin bir an önce hem Osayi Samuel'le hem İrfan Can'la sözleşme imzalaması gerekiyor ki bu manada da yönetimin harekete geçtiği bilgisi var. üç yıllık bir sözleşme, bir kontrat imzalanacak bilgisi var. E, sonrasında da aynı e, noktada Oosterwolde ve İsmail'e kontrat yenileme teklifi gelecek diyelim. E, bu arada tabii belki de e, maçın önemli noktalarından bir tanesi dikkatinizden kaçmış olabilir diye söylüyorum. E, Osayi Samuel Galatasaray'a gidiyor iddiaları Soccernet'te yer almış. Ben de sizlerle paylaşmıştım. İşte Osayi Samuel bu manada e, ilginç bir e, bir tribüne destek gönderdi. E, o kendilerin kendisine tezahürat yapan e, tribüne e, formadaki armayı öperek yanıt verdi. Yani bir anlamda ben buradayım dedi ama tabii ki şunu söyleyebiliriz. E, bu Osayi Samuel için geçerli olmayabilir ama genel olarak söyleyelim. Biz e, ben o formayı giymem, kefen giyerim diyen oyuncuları da geçmişte hatırlıyoruz. Onun için yani gitti gidiyor diye söylemiyorum ama bu tür durumlar zaman zaman değişikliklere uğrayabiliyor. Onu da söylemem gerekiyor. Şimdi e, şöyle devam edelim. Nereden bakalım? E, gerçekten bir iki tane istatistik var. Onları sizlerle paylaşayım. E, Fenerbahçe kazanırsa gol yemeden kazanıyor. Gol yerse kazanamıyor gibi bir durum ortada. Çünkü dokuz maçta altı galibiyeti var. Bu altı galibiyetin hiçbirinde kalesinde gol görmemiş. Bir anlamda bu da Fenerbahçe'nin kalesini gole kapatmaya başladığını gösteriyor. Ama kapatamazsa, yani gol yerse maçı kazanamıyor.
Bu istatistiği bir yere yazalım. Onun dışında bir istatistik daha vereceğim. En Nesyri'den bahsedelim. Üçüncü golünü attı. Yavaş yavaş kendini bulmaya başladı. Takım arkadaşları da onun nerelerde nasıl top istediğini öğrenmeye başladı. Ve üçüncü golünü de yine kafayla attı ki hatırlarsınız ben transfer döneminde En-Nesyri'nin o bir portresini yaptığımda da şu cümleyi söylemiştim. Kafa, kafa golleriyle gerçekten de çok iz bırakacak. Çünkü attığı gollerin neredeyse neredeyse yani yüzde kırkını kafa golleriyle atıyor. Henüz ayakla atmaya başlamadı ama kafa golleriyle üç kafa golüyle Fenerbahçe'de e, gol e, perdesini açtı desek yanlış olmaz. E, şimdi transferle ilgili de birkaç bilgi var ama öncelikle e, size e, şunu e, söyleyerek başlayalım. E, bir istatistik var, o istatistikten F T B L diye bir e, sosyal medya e, e, sitesi mi diyelim artık, e, haber alanı mı diyelim, böyle söyleyelim, bir hesabı diyelim daha doğrusu, sosyal medya hesabı e, takımları seviyelerine ayırmış ve bu seviyelere ayırırken de e, Avrupa'daki takımları Fenerbahçe'yi üçüncü seviyeye almış, Galatasaray'ı ise dördüncü seviyeye almış. Milyonlarca takipçisi olan bir yer. Onu da özellikle söylememiz lazım. Ee, tabii ki neye göre, hangi kritere göre bilmiyoruz ama Fenerbahçe üçüncü seviyede, Galatasaray dördüncü seviyede kalmış. Onu da özellikle söyleyelim. <clears throat> Bir başka önemli haber İsmail Kartal'la ilgili. Reha Kapsal e, dünkü yayında e, açıkladı. E, Reha, e, İsmail Kartal'la bir sohbet toplantısı ya daha doğrusu bir telefon sohbeti yaptığını ve bu to-, e, sohbet sırasında e, İsmail Kartal'ın kendisine bizim rekorlarımız iki tane A dört kağıda ancak sığar diyor. Tabii biliyorsunuz doksan dokuz puanla e, ligde ikinci olmuş. Arkasından yerine de Mourinho gelmişti. Bunu anlatmaya çalışmış ki e, gayet normal. E, çünkü gerçekten de önemli işler yaptı ama e, finalde yapabileceklerinin, ya, yapabileceklerinin sınırlı olması onu sıkıntıya soktu. Yani işte Olympiakos maçı, işte ikinci Galatasaray maçına kalması, kazanmasına rağmen o maçta şampiyonluğun gelmemesi gibi sıkıntılar yaşadı. Ama geçmişte kaldı. Gerçekten de rekorlar kırarak geldi. Hatta biraz böyle Mourinho sallanınca ne oluyor, İsmail Kartal mı geliyor diyenler de oldu. Şimdi e, tabii e, transferle ilgili de hareketlilik başladı. Şöyle başladı. İhtiyaçlar ortaya çıkmaya başladı. Mesela Fenerbahçe'nin çok net bir şekilde bir e, sol bek ihtiyacı ortada. Filip Kostic klasik bir sol bek değil. Levent Mercan'a zaten yer vermiyor. Oosterwolde de, e, Oosterwolde de artık sezon sonuna kadar yok. Yani orası Mert Müldür'le ve Filip Kostic'le yürümez. Oraya bir sol bek alınacak. Bir üçüncü iki isim eklenmişti. Bir üçüncü isim de eklendi. Üstelik de o da hocanın istediği bir isim. Şimdi önce şunu sizlerle paylaşalım. İki tane konu var. Ee, Pogba e, Mourinho'ya bence el altından mesajlar gönderiyor. Yani güzellemeler yapıyor ki e, Fenerbahçe'ye transfer olsun diye. Çünkü Juventus onu elden çıkartmak istiyor. Dopingten dört yıl ceza almıştı. on sekiz aya indirildi. Mart ayında futbola dönecek. Yani diyor ki e, Mourinho'ya ben işte kocaman sarılmak isterim. Ona saygı duyuyorum. Yani bir anlamda Mourinho'ya mektup yazıyor. E, ama Mart ayında alacaksınız. iki ay sonra e, trans, yani iki ay oynatabileceksiniz. Üstelik Mart'a kadar hazırlayacaksınız. Yani biraz bana imkansız bir e, transfer görünüyor. Ama daha imkansız bir isim var ki onunla ilgili gelişmelerin olumlu gittiği İtalyan basınında var. Christian Medina ile ilgili gelen bir haber var. T I C Sports'un haberi Arjantin'den ki Fotomaç gazetesi derlemiş T I C Sports'un o haberini. on beş milyon dolarlık bir pazarlık var. Bu pazarlıkta bir, bir tane madde sıkıntı olarak karşımızda kaldı diyor. Yani Boca Juniors bu konuda bir açıklama yapmış T I C Sports'a. Biz iki bin yirmi beşte iki nokta sekiz milyon dolarlık ilk taksiti istiyoruz. Fenerbahçe iki bin yirmi altıda vermek istiyor. Bu bize uygun değil. Bunu düzeltirsek transfer gerçekleşecek diyor. Hemen e, sol bek alternatifinden de bahsedeyim. E, Oosterwolde'nin yerine Sergio Reguilon ki zamanında da gündeme gelmişti. E, biliyorsunuz eski öğrencisi hocanın, yani Mourinho'nun, e, Tottenham'dan ve iki bin yirmi beşte serbest kalacak. Dolayısıyla devre arası transferi e, kolay olacak bir oyuncu. Bir benzer oyuncu daha var ki hani ben buna şöyle söylüyorum. Fenerbahçe eğer bu oyuncuyu alacaksa gözünü kararttı, imkansızın peşine düştü demektir. Paulo Dybala'dan bahsediyoruz. Mario Branco'nun önümüzdeki günlerde Roma'ya gidip bir pazarlık masasına oturacağı bilgisi var. Onun da sözleşmesi iki bin yirmi beşte bitiyor. dokuz maçta bir gol, dört yüz elli dakikası var. on iki milyon euro güncel piyasa değeri var ve forvet arkası. Peki forvet arkası olunca nedir? Fenerbahçe'nin planı, eğer Szymański iyi bir e, ücretle satılabilirse bu imkansızı gerçekleştirmek istiyor ve on numaraya bir on numara oyuncu transfer etmek istiyor Fenerbahçe. Üstelik de o da Mourinho'nun eski öğrencisi. Fenerbahçe'nin gündemini sizinle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.